Arkadaşlar bakar mısınız davetsiz misafir? Kim bu? Dimoş. Neden burada bizim camda? Çünkü yine takılmış ablamın peşine. Ama ablam da çarşıya gideceği için saat 10:10. Dedim yakala şunu ver bize. Çıkıyor ana yola. Dimoş, sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Kaçağımız var, kaçağımız.
Bu lamba da şey.
Kalk otur.
Kalk otur.
Ha.
Ha.
<laughs>
Hareket. Hareket edince etkileşiyor. Oh. Oğlum nasıl korktu, istemedi, bağırdı bağırdı. Pufiyi de kapadık mutfağa. Dimoş'um şimdi gelecek.
Kaçak oğlanımız var.
Annen gelip alacak seni şimdi, tamam mı?
Kaçmış.
<laughs> Eşim de okşuyor böyle sakinleşsin diye. Camdan bakıyor. Herkesin anası. Ay ay ay. İnşallah uyuyacağız bu akşam biz. Çakaldı Dimoş'tu derken.
Kalk otur.
<laughs> Kalk otur kalk otur.
Şey istiyor ya, fitness.
Hadi bakalım. Fitness. Nerede bu Leyluş?
Şimdi gelir.
Nerede kuzum? Çakalla Leyluş ha? Şimdi gelsin de alacak seni, tamam mı? Üzülme.
Surata bak şunda. Bizim de böyle ama bunun gibi değil, bak azıcık şuna.
Koca kafa. Koca kafa ya.
Hı.
Tatlı tatlı şey. Yeni bir günden herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ve mutfaktan başlayalım bugün. Ne yaptık bu saate kadar? Saat kaç olmuş? Ay 4'e 2 dakika var. Gittik, çalıştık. İzin meselesini hallettik. Paskalya tatilinde gidiyoruz Likya yoluna. Yani her şey tamam. Şefle konuştum. Oh, öyle. Çalıştık, çok güzel çalıştık. Saat 2'yi geçiyordu işten çıktığımızda. Kızlar hemen günü özetleyeyim. Hiçbir şey çekemem. Çok rahatsızdım. <laughs> Ay çok fena oldum ben bugün. Çikolata yedim. Böyle acaba dedim şey mi? Kan şekerim falan mı düştü acaba, ne oldu? Çikolata yedim, tatlı yedim. Böyle kendime geleyim diye geçmedi. O bir ne bileyim midem bulandı falan. Eve geldim. Ekmeği kızarttım ama böyle katır kutur yaptım o siyah ekmeği. Böyle peynir çay. O böyle bir yatıştırsın diye ne bileyim. Türk çayı yaptım. Peynirle onu yedim az önce. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi anlayacağınız ama iyi olacağız. Ve yani iyi hissetmememe rağmen dedim bugün böyle bir gireyim mutfağa. Girmişken bir 2-3 gün tutsun. <laughs> Ne yapıyoruz burada? Kıymam. Soğanımı rendeledim. Köfte yapacağım. Airfryer'de minik yani kafadan uydurma patlıcan yemeği var. Patlıcanları böyle kızarttım önden. İşte biberini falan, domatesini, soğanını, kıymasını ayrı. Böyle musaka tipi bir şey. Fakat kaşarım yokmuş. Bir de üzerine kaşar koyacaktım. Böyle uyduruyorum kafadan yani. Öyle aman zaman bir şey yaptım. Üzerine kaşar koyup pişirecektim. Aşağı indim, kaşar yok.
Ben bir sürü kaşar almıştım. Bulamadım, bulamadım. Bitmiş büyük ihtimal. Burada domatesli biberli bulgur pilavı. Kızım sever. Burada <laughs> maya aktifleşsin diye hamur yoğuracağım. Hamuru yoğurup poğaça yapacağım yarına. Yarın işe sabah böyle sandviç falan yapmakla uğraşmayayım diye akşamdan yapıyordum. Beğenmiyorum akşamdan yaptığımda. <laughs> Taze taze olacak. Şimdi dedim poğaça yapayım. Uzun zaman oldu yapmadım. Yani o patlıcanlı yemek bize, eşimle ikimize. Eşim patlıcan yemez. Ama ben de yemiyor diye hiç yapmadım. İlk defa böyle patlıcanlı kıymalı yemeğini yaptım. Kaşarı da bulamadım ama ablamda varsa alacağım. Bahçeye gideceğiz ya. Gelince biraz kaşarı üzerine serpip pişirebilirim. Kızıma bulgur, çocuklara köfte. Patates ne yapayım? Hiç aklıma başka hiçbir şey gelmedi. Biber dolması yapacaktım ya. Yorumlarınızı okudum. Çok teşekkür ederim. Ha, cevap veremedim daha kızlar ama bahçeye gidince vereceğim, zamanım kalmadı. Hani kötü olmuştur o biberler. Bir yıldan fazla durunca kötü olur falan diye yazmışsınız. Bilemedim. O yüzden güvenip de onları çıkarmadım. Onları atacağız, yenilerini koyacağız. Evet. Of, daha ekşi lahana yapacağız. Sucuk yapacağız ama erken, daha erken. Daha havalar sıcak olmaz. Soğuk olması gerekiyor. Şimdi hamuru yoğuracağım. Yemeğimi de göstereyim mi? Hemencecik onu da göstereyim. Şöyle. Wow. Bakar mısınız? Kıyması biraz fazla pişti galiba. Neyse şu minik tavada. Sadece bana ve eşime kadar. Zaten yemeyecekler biliyorum ben onları. Benimkiler yemez. Fırında pizza yaptım az önce. Ay dur. İçme içme almışım kamerayı. Az önce pizza yaptım çocuklara. Onlar onu yedi ya şimdi. O dayanır. Köfteyi sadece yoğurup buzdolabına koyacağım. Geldikten sonra artık bahçeden gelince kızartırız. Çabucak. Tavada falan ya da airfryer'de daha sağlıklı. Şimdi yoğurayım. Önce köfteyi sonra hamuru. <laughs> İkisini de geldikten sonra yapacağım zaten. Köfteleri pişiriyorum. Malum bekleyemiyorlarmış. Hamurumu yoğurdum. Neyse gelince bir daha yoğururum. Şöyle poşete koyayım. Şimdi çıkınca 1-1,5 saat, 2 saat yokuz. Onu dışarıya çıkaracağım arkadaşlar. Soğukta dursun. Burada içeride kalırsa. Ay ben öldüm. <laughs> Ay geldik geleli şu ocağın başından bir çıkamadım. O kadar sıcak ki. Ay bekleyemiyorlar. Kızartıp öyle gideymişim. Doyuramadım ben bunları. Biliyor musunuz İskoçya'da beyaz peynir yokmuş.
Sofi benim beyaz peynirime bayıldı bayıldı. <laughs> Şu peynirden diyor biraz fazla alabilir miyim dedim, al. Dedim beğendin mi dedim. Hani İskoçya'nın peynirini bizim orada hiç yok beyaz peynir dedi. Hep böyle kaşar tipi peynirler varmış. Yani değişik değişik varmış da beyazını hiç görmemiş. Dedim sen şimdi bulgur pilavı da görmemişsindir. O yüzden köftenin yanına bulgur patates falan yok size. <laughs> Ay, böyle o ne diyor? Yerken görürsün dedim. Ay, güldürüyor bu çocuklar beni. Oh, kaç oldu? <laughs> 4:30. Daha var bir saatim var inşallah. Şunları da pişireyim. Şu kadarcık kaldı. 5 köfte kaldı. Bir kerelik daha. Bunları da pişirdik mi? Bir oturacağım, bir oturayım. Değil mi? Bir oturayım. Şunu böyle koydum yağsını alsın diye. Yeter. Ali ile Sofya yeter bunlar. Benimki de yesin patlıcan yemeğini. Hadi bakalım. Hamur da tamam. Bu da dışarı çıksın. <laughs> 3 günlük yemek yapıyorum diyorum diye düşünüyorum. Yani dediğime de inanıyorum. Fakat hiç öyle bir şey yok. Yarın bir geleceğiz, hiçbir şey kalmamış. Bahçe turuna çıktık.
Ağaca baksana.
Ablamla ağacı gördük şimdi. Ağaç devrilmiş. Ne denir kız?
Devrilmiş.
Direkt devrilmiş ama. Ablam geçiyor kız, bu ağacın kökü mü diyeyim bilmiyorum. Bir baktık. Aa, kulübenin üzerine gelmemiş ama Leyluş. Şey, de bu tahtaların üzerine gelmiş Allah'tan.
Allah Allah, ne ara devrildi ya? Yoksa böyle miydi, biz görmedik.
Yok be, böyle değildi. Bu kökü her gün geçiyiz buradan.
Değil mi?
Kız nasıl geçiyor Uğurlu abun? İzinlisin ya bu hafta.
Yemek yapmayla hiç değişen bir şey yok.
Ay işte olsan daha iyi değil mi?
Orada da yemek yapıyorum.
Aa, orada da yemek yapıyor.
Evde de yemek yapıyorum.
Ne yaptın? Hadi bakalım söyle. Menü bize de fikir olsun. Dur, hiçbir şey yapmamış bak, düşüneyim.
Patatesli havuç
Adını bilmiyor. O kadar adını bilmiyorsun.
yemek işte.
<laughs> Kız patatesle havuç mu?
Bulgur pilavı.
Ha, ben de yaptım.
Yanına köy yoğurdu ekşili.
Hı.
Bir de turşu.
Sonra yemeği anlayamadım ben.
Patates, havuç, et.
Ha et. Tamam, etli patates falan desene.
İşte
Ne bileyim ben o nasıl patates havuç.
etli patates.
Ay.
Patatesli et.
Etli patates, patatesli et. Hadi bakalım.
Değişen bir şey yok yani.
Ben ne yaptım? Ben patlıcanlı böyle kıyma falan patlıcanla karıştırdım. Biber, domates. Aa, kaşarın var mı senin?
Dur Ümmühan ablayı aramam lazım.
Tamam, ara.
Aramış beni.
Kaşarın var mı evde?
Kaşar var bir parça, küçük bir parça.
Tamam. Alayım.
Alayım ben o kaşarı o yemeğin üzerinde eriteceğim. Kaçışı yok. <laughs> Öyle yiyeceğim onu. Ama eşim tattı, tadına baktı. Güzel dedi. Dedim hadi bakalım. Güzel. Bundan sonra yaparız artık.
Alo, ben dışarıdaydım. Duymamışım. Sonra unuttum.
Görümcesi.
Şimdi arıyorum.
Ah, şimdi aklına geldi. Ya. Unut diyor.
Seni aramayı unuttum.
Oh. Selam söyle. Hemen ablaya.
İçeride kaldı. Telefon içeride.
Çok güzel havamız. Muhteşem. Altımda o beyaz tişörtle. Hiçbir şey giy. Ben şimdi evde sıcakladım ya kızlar. O yüzden hiçbir şey dedim giymeyeceğim.
Az önce yemek yedi de şöyle bir gözümü kapatayım dedi.
Mehmet dedi sen üşürsün dedi. Dedim hiçbir şey olmaz.
Yemekten sonra biliyorsun.
Ama yoruldum. Ay şu bahçeye gitsem de bir otursam. Bir otursam yoruldum. Ne kaldı? Aa, poğaçalar kaldı.
Aynen. Aynen mayışıyorlar.
Ay gidince hemen onları da yapayım.
Aç tutmak lazım.
Bugün saat 8'de yatacağım. Dün denedim ya. Hiç olacak gibi değil.
Duruyorlar o zaman aynen.
9'da yattım da ne oldu? Ablam geldi, Dimoş'u.
Allah'tan
<laughs> Dimoş'u camdan içeri aldık.
var da.
Oh, evet onu da çekmiştim. Videonun başına koyarım onu. Akşamdan ya. Ay sen sokağa çık. Ablamla çarşıya gidecek. Çarşıda arabalar var, insanlar var. Bir de korkuyor o. Böyle saklanıyor arabaların altına. Alırız camdan içeri de. Dönüşte aldı. Anası gitti ama saat 10'u geçti. Yani Zeyno yine uyuyamadı. <laughs> Ama olsun, bu akşam işleri erkenden bitireceğim. O motivasyonla yaptım her şeyi. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Leylüş'üm de konuşuyor arkada. Çakal yola çıkma. Ay çok güzel olacak buralar biliyor musunuz? Şu yapraklar dökülsün rengarenk. Ama çok daha fazla. Çakal! Çakal! Ya sen bırak onu boş, sonra köpeğe kız. Çakal! Bleib!
Ne baktın acaba canım?
Pufi. Sana bakıyor. Niye köpeğini tasmasız gezdiriyorsun diye. <laughs> Ay.
Tövbe yarabbim. Durmuş bir de bakıyor. Ya sürsene arabanı.
Hey, bakacak.
Ha gelirim ya.
Geçelim mi ormandan? Bu hala konuşmaya devam.
Tamam.
Hadi. Ormandan geçiyoruz. Gidelim. Kocaman bir tur atalım şöyle. Daha güzel yorulalım. Bahçenin tadını daha güzel çıkaralım sonra.
Tamam.
Nereye gittin?
Fizyoterapi.
Ha, ne yaptılar?
Pufi.
Masaj mı yaptılar?
Ne masaj be? Hiçbir şey.
<laughs> Kız fizyoterapi güzel geliyor insana.
Tut hier weh, tut hier weh. Nein.
Ablama kemer vermişler beline. Takıyor mu kız kemeri?
Aa, unuttum.
Ha, sıkacağım böyle. Ne dediler sana? Neyin varmış?
Neydi o?
MRT'den belli olacak.
Ha, sen daha girmedin mi MRT'ye?
Girdim canım. Doktora gitmedim.
Aa. Ha, sonuçlar çıktı da doktor okusun bakalım. Ay ne olacak, sinir sıkışması, diskopati, oydu buydu.
Bir ay sonra terminim.
Oh, oturalım bakalım. Çok güzel havamız.
Hava mis mis.
Muhteşem. Tü tü tü, nazar değmesin, tüküreyim.
Vallahi.
Bakın tişört açtım artık. Ablama diyorum nefes alamıyorum. O kadar sıcak olabilir mi? Annemin montu da maşallah. Sıcacık tutuyor. Kuzuları kemiklerini yesinler şimdi. <laughs> Kız sandalyeye varamadım. <laughs> Bacaklar yok, çekmiyor daha fazla. Oturdum buraya. Geliyorum birazdan. Yorulduk. Şöyle bir ormanın kenarından. Kocaman. Yedin mi kemiği çabuk çabuk? Ha, benim narin kızım orada. Düşünüyor yesin mi yemesin mi diye.
Kot var mı bunda kız?
Ne var mı?
Kot kot.
Var var. Neydi kız o? Aa, şey. Ha, tableti al demişti ablam. Dur tablet. Ver bakayım tabletime. Oh, vay vay. Şey.
İlk defa mı görüyorsun?
<laughs>
<laughs> Vay vay.
Kız böyle kapalı olunca camının önüne baksana, berbat berbat. İnternet vermen gerekiyormuş şimdi tabletime. <laughs> Önüne bak, onu demek istedim.
Herhalde yani. Bende sınırsız var.
Parmak izleri falan mahvetmiş. Oğlum yeni montumu, kızma oğluma. Öyle. Aa, gel oğlum gel.
Jetzt eine Auffeige. Nein, nein, hiçbir şey vermiyorum.
Aa,
Kemik verdim zaten.
vermeyeceğiz vermeyeceğiz. Bağırma. Onu ben bak ne yapacağım. <laughs> Aşkım benim. Güzel oğlum. Sen niye bağırttırıyorsun kendini? Yedin ya. Git Puffy'nin yanına. Puffy yemiyor. Git al. Git Puffy'den al. Tamam kuzum. O hiç kıyamıyorum ben ona ya. Gidiyor şimdi. Bekleyecek Puffy oradan. Misal biri geçerse Puffy havlu. Bak Puffy gitti şimdi. Ay kemik ağzında gitti ama. Puffy de tarikat. Ay. Ya bırakamadı kemiği. Ortalık karardı. Biz ancak kalkabildik. <laughs> Kalkasımız da yoktu ama mecbur. Şimdi gidelim poğaçaları da aradan çıkaralım. Değil mi kuzum? Ama işimizi bitirdik evde. Poğaçalar pişerken dinlenmeye devam. Kuzum da burada. Mutlu mutlu. Değil mi? Hadi aşkım. Ay saatler değişince daha mı erken kararacak acaba? Onu merak ettim şimdi. Çok erken kararıyor ya. Şöyle doya doya yazın ne güzel oturuyorduk bahçede. Uzun uzun. Şimdi yok. Mayko ne yapıyor acaba? Poğaçaları yapma zamanı. Şöyle büyük büyük yaptım. <laughs> Çok oyuncak olmasın bana diye. Şu yumurta sarısına bir kaşık süt ekledim arkadaşlar. Pufi de aşağıda bağırıyor. Hamur istiyor.
Şunları hemen aradan çıkarayım. Ay Pufi. Ve bakın daha ne kadar hamurum var.
Seninle tartışıyor bak.
Ya. Tartışıyor benimle. Kızıyor bana şimdi. Ne yaptığımı görmediği için sandalyeyi de aldılar.
Boyu bizim gibi ufak olduğuna.
Evet. Kuzum meraklı.
Meraklı mela.
Şöyle süt ekleyince yumurta sarısına böyle çok koyu olmuyor ama ben yine de şöyle bir tarifte görmüştüm. Şöyle <laughs> çatalla şey yapıyorlar. Ne bileyim, ne denir buna? Çizgi çizgi olsun diye. Pastane poğaçası. Bakalım pişince ne olacak? Üzerine ne koysam, susam mı koysam acaba? Çizdim mi her birini? Çizdim. Hadi bakalım, ilk tepsi gidiyor fırına. İkinci tepsi. Pizza tavasına koydum. Bunlar boş düğüm yaptım. Şu ortadakiler peynirli. Diğeri neredeyse hazır. Ve tamamdır.
Nein.
Pufi bavlama Aliye.
На мене защо да
Bav bav yapıyor. Dur oğlum, eğer bulaşık oldu.
Шуфър
Yıkacağınız ortalığı.
За какво чакам? За това?
Bu biraz açılmış. Poğaça istiyor musunuz? Koyan mı?
Evet, evet sıcak.
Ayrı bir yere. Tamam. Hadi bakalım. Yok, beklemene gerek yok. Hı. Bir tadına bakın bakalım poğaçaların.
Три стига. Три стига.
Bitte schön.
Четири lira човек.
Три.
İkinci tepsimiz de hazır. Bu şimdi biraz durdu ya. Bakın nasıl olmuş, birleşmişler. Şey gibi olmuş, çörek gibi. Uy, çok sıcak. Tamamdır. Oh, şimdi kaldı şu ocağın üzerine ovalayıp bulaşıkları toplamak. O kadar. Bitti. Bugünlük kapattım. <laughs> Dükkanı kapattık. Şimdi paketim gelmiş. Ay, bulaşıkları da toparladım. Oh, bir duş alıp yatasım var. Çok geç oldu. Bu akşam da erken yatamadık. Ama olsun. Yorulduk. Ama her şeyimiz tamam. Yarın sabah uyandığımda yapıyoruz kahveyi. Bol bol kahve içeceğiz. Bu hangisi acaba?
Aa, aman <laughs> gelmiş bu arkadaşlar. Bu saçtaki boyayı akıtan şey. Ama ben korktum şimdi, biliyor musunuz? <laughs> Çünkü evet boyayı akıtacak. Biliyorum ya akıtacağım. Çünkü rengi de gördüm fakat şey oluyor. Böyle kızıl falan yapıyor ya işte boya akınca daha böyle bir kızılımsı bir renk veriyor. Ve hemen boyarsam olur. Ama hemen boyamazsam böyle kızıl kızıl işe gidemem. Şu çıktı içinde Prestij. Ne bu bilmiyorum. Reklam değildir. Bu neydi bu? Saç kremi. Aklıma da gelmiyor. Şöyle göstereyim. Biri belki şöyle ekran görüntüsü falan alabilirsiniz. Aratabilirsiniz. Şimdi misal böyleyse durduktan sonra böyle olacakmışmışmış. <laughs> Göreceğiz. Bakın canlı örneği ben olacağım. Şuraları görüyor musunuz? Nasıl siyah gibi. Böyle olmazsa alıyorum bu boşları, koyuyorum, gerisi geriye iade ediyorum. Oy, korktum şimdi. Evdeki mi yapsak acaba? Cumartesi falan. Cumartesi akşamı yapayım. Pazar günü evdeyim. Hemen arkasından ben onu bir araştırayım. Reni'ye de sorabilirim de hemen arkasından boyayabilirsem boyam var. Boyayacağım. Bakalım. Color Off. Boyadan kurtulma yöntemi. Ama gerçekten sadece Rusça yazıyor. Hiçbir şeyi yok. İkisi de bir ölçüde kullanılır diyor. Aa, Bulgaristan'da üretilmiş ya bu. Bulgarya Plovdiv yazıyor. Ama Bulgaristan'da bulamadığımızı Almanya'da buluyoruz. Bir de Rus ürünü diye kakalıyorlar bize. <laughs> Ay neyin nereden üretildiği hiç belli değil. Oh öyle. Ben bunu sonra incelerim bir güzel. Ben işte Ren'i de gördüğüm kadarıyla biliyorum. Yani benim de bir bilgim yok da. Neyse bir gaza geldi. Bu aldım ya, yaparız. Ne yapalım, kapatalım. Çok güzel bir gündü. Yorulduk ama yine de güzeldi. Umarım sizin için de çok çok güzel bir gün olmuştur. Yarın çok çok daha güzel bir gün <laughs> olması dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşünceye dek hoşça kalın.